Arkadaşlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Bugün elimizde Bombacı Mülayim'in torunu Granger var. Her ne kadar meta olmasa da benim en çok sevdiğim AD carry'dir. Hatta nom zamanı global bir çerçeveye kasarken elimden hiç eksik olmazdı. Şimdilerde ise ayda sadece bir kere oynuyorum. O da sokak puanımı güncellemek için fırsat bu fırsat videosunu da çekeyim istedim. Benim bu kahramanda TR ikinciliğim ya da üçüncülüğüm olması lazım. Aslına bakarsanız birincilik alacak kadar da puanım var. Ama şu lig düşen, 5-5 yapan, 2-2-1 yapan salatalık turşuları sağ olsun alamıyoruz. Hatta bir tanesi karşıya düşmüş. Geçen de küfür falan ettiydi bana. Şimdi onun biraz icabına bakalım. Canını okuyalım. Az önce de gelmişti. Leomord oynuyordum. Neyse spoiler vermeyeyim. Onu da videoya çekmiştim. Oğuz'la girdik bu arada. Red'den başlayacağım. Yardım eder bana. Akai şu an bence metanın en güçlü tankı arkadaşlar. Bir dönem düşmüştü ama benim görüşüm şu an yani Akai'yi iyi kullanan biri oyunu gerçekten güzel domine edebiliyor. Yanındaki insanı güzel savunabiliyor. Akai'ye güvenerekten aldım ben de bunu. Yoksa karşı pike hiç uygun değil. Karşının piki çok sağlam. Çarplı oynuyoruz, bir de ormancı rolünde kullanıyoruz. Buradalar. Agresif yapıyorlar ama keserim ben bunları aslında. Kimde kaldı? Kufra'da kaldı sanırım orman. Bizim çocuk Akdeniz hazırlamaya gitmiş. Aslında doğru olanı yaptı da. Geliyorum yavrum. Alırım onu. Güzel. Hala agresif yapıyor. Bunların bir kafasına vurabiliriz aslında. Çok agresif oynuyorlar. Kritik mermi ayarlıyorum. Bekle bekle bekle. Geldim. Hop. Buna da vuruyorum. İkisine birden vurdum. Devam devam, salmayalım. Saflaştır var bunlarda. Kaçamazlar. Devam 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 devam. İyileştirdim de bozdum. Vereceğim mermileri ağzına. Güzel. Hocam. Aa, W'su gelmiş. Bunu keseriz. Keseriz keseriz. Red sıfırlandı. Red sıfırlanmasaydı iyiydi. Aldım küçük küçüğü. Burada ekmek çıkmaz ya. Gidiyorum ben. Neyse, rotasyonunu yavaşlatmış olduk. Karşı ormancının. Hemen Blue'umuzu alalım biz de. Armor bot lazım bize bu maç. Oğuz, bundan düşen canları ben alayım da sen base at bence. Manan da bitmiş zaten, atarsın diye düşünüyorum. Bu beni 4 yapar. Güzel. Canımızı da doldururuz. Harika. Ultimiz de açık. Üstte bir şeyler oluyor. Geliyorum sana.
Canı da azdı onun da geri çıktı sanırım. Bu az önde oynuyor aslında. Dur bakayım şuradan. Beni görmedi. Görmedi. Q'yu yedirsem önce. Ultim var. Duvardan attım. Güzel. Duvardan otomatik gönderdim. Bug'lı bir şekilde. Otomatik hızlı bir şekilde atabiliyorsunuz seri seri. Bir mermi yetti zaten. Şunu tamamlayalım. Çarpım var ama hasar atmam lazım. Q'yu yedirmem lazım. Önüne geçiyor. Önüme geçiyor. Atamadım. Kufra beni çok darladı. Gel. Gel Oğuz bana gel. Çok da yaklaşma ama. Vuruyorum. Yuzong yakalarsın onları. Yakalarsın. Geliyorum arkandan. Geldim geldim geldim. Yedi Q'yu yedi. Güzel. Şunu alayım ben de. Kaplumbağayı verdiğimiz bir tık kötü oldu. Kufra beni çok güzel zonladı. Önüme geçti. O yüzden atamadım çarpı. Hasar atarak çarpı vurmam lazımdı demeç yetsin diye ama Q'mun önüne geçti. Karşıya kaptırdık. Olsun. Şimdi şu Raptor'u tamamladıktan sonra bize hemen bir armor bot lazım. Daha sonrasında da avcı darbesi ve vahşi güç zırhı alacağım. Güncel metada çok işlevsel oluyor o iki item birleşince. Aşırı mekanik, aşırı seri bir AD carry ortaya çıkıyor. Ondan dolayı onları tercih edeceğim. Karşıda da zaten Hayamaya var. İyi olur. Yoksa tek başımıza yakalanırsak Hayabusa bu konularda çok iyi oluyor. Biliyorsunuz tek yakalanan kahramanları düşürme konusunda. Bak o sana dikkat et. Vallahi keser. San diye küçümseme. O kahraman zaten birebir de o kadar güçlü ki kesemediği çar yok. Kesmiş bile. Kuleyi vermeyelim. Kuleden altın alırlar. Buraya vurdurtmamam lazım. Çıktı ama Haya'da ulti var. Oğuz oynarız lan. Gir. Harikasın. Küm geliyor. Küm geliyor. Çıkarttım onu. Çıkarttım. Öldü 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 öldü. Güzel. Bunu da çıkartacağım. Tut şunu. Bunu da tut. Al bunu da ağzına. Harika. Bunları da keseriz. Devam. Devam devam. Yapıştıramadı. Devam. Öldü bu. Öldü öldü. Kaçamaz kaçamaz. Bir tık. Bir tık daha. Bir tane daha. Ona da geldim. Sen de şunu tut. Keseceğim. Kaçamazsın. Tık. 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 Bir tık daha. Harika. Tertemiz. Güzel. Biz altın kıtlayalım o zaman. Kuleyi de yararız hatta. Devam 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 güzel. Avcı darbesini yapıştıracağım. Sonrasında da vahşi gücü yapıştıracağım. Hem de bana cooldown verir. Skill'lerim de güzel döner. Hızlı döner. Bu itemlerle gerçekten işlevsel ve güzel oluyor. Yani oynayacaksanız bunlarla oynayabilirsiniz arkadaşlar. Yakın zamanda da buff gelecek Granger'a. Şimdi Kaplumbağa alt tarafta. Buraya yakın oynamakta fayda var. Bizim çocuk toplan atıyor ama dur bakayım, oraya bir ulti göndereyim. Buna vurdum. Buna da vurayım. Çarpım yok. Bu bizi tutarsa sıkıntıya gireriz. Bak duvara yapıştırmasın. Alır mıyız bunu? Çarp yok ama bende bak. Yakala onu, yakala. Çıkalım. Bence çıkalım. Attım onu da Q'mu. Çıkalım arkadaşlar. Çarpım geldi, kaplumbağa alalım. Eleman çarp attı. Gel aga. Gel, farm farkını açmışım zaten, gel. Giriyorum valla. Bunu hızlıca alabilirsek bir de buff'ları dönersek çok öne geçeriz. Sonrasında da vahşi gücü hemen yapıştırırız. Aşırı tatlı olur. Aldık gibi, gelen giden yok. Görüşü de verdi. 10 numara. Şimdi gidelim buff'larımızı dızlayalım. Dediğim gibi buff gelecek. Okuduydum buff'ı ama kritik mermisine mi bir şeyine miydi? Unuttum vallahi neyine. Gelsin bir bakalım. Ben keyif alıyorum ya. Arada oynanılabilir arkadaşlar. Yani main ne değilseniz oynayabilirsiniz ama üst elo'da çok fazla iş yapmıyor. Aklınızda olsun. Buff gelince tabii duruma bir bakmak lazım. Şunu da hemen alalım. Canları da az aslında. Ultiyle oynar gibiyim ben oraya. Dur bakayım. Harikasın Oğuz. Yat lan aşağı hileci. Vurdum kafalarına bunların da. Oynarız. Kalkanı kırılsın. Bekle bekle. Vuramadım Q'yu. Tam attı ultisini. Devam devam devam. Oynayalım bunlara. Geldim. Küm geliyor küm geliyor. Hop. Tertemiz. Avcı darbesi de bitti. 10 numara oldu bu. Tertemiz fight. Harikasın Oğuz. Şurada blue var gibi. Bunu da kıtlayalım hemen. Her şeye eyvallahım var. Her şeye saygım var arkadaşlar. Oyun konusunda ama hileye hurdaya hiç saygım yok. Keser miyiz onu? Bence salalım onu. Vahşi gücü de önerdim. Osan ne yapıyor? Baboş. Dikkat et bak, keser o. Oğlum sanın o küçümsenmez lan. <laughs> Kesiyor vallahi. Aga küçümsemeyeceksin sana. Gel buraya gel gel. Fırla bastı. Yavaşlatırım ultiyle. Şunu tut. Bunu da tut. Al bunu da kafaya. Geldim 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 geldim. Çarpı attım, kaçamaz. Güzel. Agacım san küçümsenmez. Vallahi küçümsenmez. Sen aslında 1 vs 1 attığını sanıyorsun. Adam ultiyi ve klonu bir koyuyor. 3v1 atıyorsun. Geleceğim Kagura, geleceğim. Almışlar mı? Tamam. Ormanlarını çalalım biz de. Kaplumbağa çıkacak hatta burada. Ona da oynayabiliriz. Vahşi gücümüz de tamamlandı. Çok güzel. Devam edelim buna. Çarpım yok ama dikkat edelim. Şimdi bize bir bitmeyen savaş lazım. Son item'e bırakacağım umutsuzluğu. Belki yerine kanat bile alabilirim. Hasar bakımından yeterliyim çünkü. Bitmeyen savaşı da tamamladığımda.
Düz vuruş konusunda çok iyi oluyor. Granger'ı sadece skill ile vuran bir ADC olarak düşünmeyin. Düz vuruş da yapmanız gerekiyor. Özellikle son kritik mermi. Onu ayarlamanız gerekiyor. Bitmeyen savaşların pasifiyle, gerçek hasarıyla birlikte patladığı zaman çok ciddi bir hasar çıkıyor. Aynı zamanda skill'lerinize de faydası var. Onda cooldown var. Ekstra özelliği bir sürü var yani. Duruma göre kana susamış bile oluyor arkadaşlar Granger'ı ama ben pek fazla tercih etmiyorum. Maçın durumuna göre böyle çok can çalmam gereken bir pozisyon olursa tabii alırım. Şimdi şurayı bir daha iteceğim. Farmda bayağı öndeyim. Fight'ta çok iş yaparım. Geleceğim, geleceğim, geleceğim Oğuz. O tırtıl ne yapıyor? Kesin küfür ediyor var ya. Ben malımı biliyorum, malımı. Verdim kafasına mermiyi. Sıkıştır bunu. Gel buraya, gel gel. Nereye kaçıyorsun? Yat lan aşağı. Artist. Öyle küfür etmekle oyuncu olunmuyor. 2-2-1 yapmakla oyuncu olunmuyor. Yallah. Naş nerede hile hurda varsa oraya. Bunu aslında kesebilirim. Kritik mermi ayarlarsam kalkanını kırarım. Dur bakayım. Gel buraya. Kırdım. Kıramadım. Ah, kırıldı, tamam. Güzel. Keseriz onu da, geldim. Bir düz vuruş. Harika. Aç burayı da. 10 numara. Kalkanı fulllemiş mi o? Tamam tamam. Vereceğim ultiyi. Verdim. Slow da yedi. Geliyorum geliyorum. Kıracağım tekrar kalkanını. Oy! Oz tut şunu, tut şunu, tut şunu. Tut tut tut. Harikasın. Kaçtım ben. Oy, çok hız aldım son anda var ya. İtemlerin pasifi geldi. Abo sen var ya felaket bir şey ya. Yakalandığın an kıtlıyor valla. Şu buff'ları toplayıp erken bir lord alabilirim. Umutsuzluğumu da önerdim. Hasar gideceğim. Çok fazla öndeyim çünkü farm farkını çok açtım. Neredeyse dakika başına 1K kastım. Hemen bir lord alıp oyunu bitirebilirim. Normalde 12 dakika lordunu beklerdim de. Gireceğim. Devam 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 devam. Arkada biri olabilir mi? Bu yılan buralara gelmiş olabilir mi? Burada yok yok. Tamam. Devam. Devam devam devam. Agresif oyun yapmak için de arkadaşlar avcı darbesi ve vahşi güç zırhının pasifleri çok iyi oluyor. Gir çık konusunda çok işlevsel. Bilginiz olsun. Deneyin yani, faydasını çok göreceksiniz. Şimdi ne oluyor orada? Sen gene birilerini yakalamış tek başına. Gel bana, gel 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 gel. Keseceğim ben onu. Çok vurdum. Harika. Oraya da geliyorum. Ultim var. Kırılsın. Güzel. Vereceğim ultiyi uzaktan. Bekle beni. Vurdum kafalarına. Ah be, bir canı kaldı. Güzel. Çuğ tamamlamış. Şu minyonu temizliyorum. Kuleye kilitliyorum agacım ben.
Tertemiz. Gerçekten şu avcı darbesi ve vahşi güç zırhının kombinasyonu kahramanı o kadar mekanik yapıyor ki agresif oyuna çok müsaade ediyor. Bir de yanınızda güzel tankınız varsa bu sonuçta bir AD carry. Ormancı rolünde de kullansak ADC yani öyle düşünün. Kırılgan. Güzel bir tankınız olursa iş yaparsınız. Takımında eline koluna sağlık. Yakında da dediğim gibi buff gelecek. Buff'ın bir tadına bakabilirsiniz arkadaşlar. Buff'la böyle güzel oynanılabilir kıvama gelirse tekrardan meta'ya kafa atabilir yani. %40 da hasarımız var. Bu şekilde video hoşunuza gittiyse like ve yorum atıp kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Normalde kimse alıp Granger oynamaz ama ben almak istediğimde de alacakları tutuyorum maalesef. Bugün 4'e kadar mutlaka bir maç atıp puanı güncellemeliyim. Bakalım. Leomord'umuz da iyidir bizim ya. Bayağıdır oynamadık, özleştik Leomord'la ama. Oynayanı da pek fazla görmezsiniz zaten. Meta değil ama güçlü bir şampiyon. Niye meta değil? Çünkü metada Lapu, Yuzong, Javet gibi bozuk şampiyonlar var. Biraz daha güçlü. Biraz değil hatta bayağı güçlü. Özellikle Lapu'yu çok bozdular. Benim alıp oynayasım bile gelmiyor. Bakalım. İyi bir fighter'dır yani. Buraya doğru geliyor gibi. Şöyle çeksem. Çarpatmak istemiyorum buna. Gerçi Akdeniz'e yetişemeyebilirim. Bizim tarafta da yetişsem de bir şey değişmez. 2 leveli çok güçlü değil. Bunu çaldırmayalım. Leomord'un gücü atı çağırdığınızda çıkıyor arkadaşlar. Atsız da güçlüdür. Dürtüyor ama yani kesemezsiniz kolay kolay adamları. Burayı beraber alalım. İlk farmı ben zaten çoğu zaman ellemiyorum. Mid'deki büyücüye artık mid'de hangi kahraman oynuyorsa ona bırakıyorum 2 level olsun diye. İkinci farmdan biraz kıtlıyorum ama erken 4 level olabilmek için. Harikasın Oğuz, teşekkür ederim. Akai'nin bu yönünü gerçekten çok fazla seviyorum. Buff'lara çok faydası oluyor. Şu küçüğü de alıp hızlı bir 4 level olursak şahane olur. Burada da bir şeyler oluyor gibi. Dur bakayım. X-Borg Granger karşısında dayanır diye düşünüyorum ya. Bayağı durur. 2 yapmışlar orayı ama durur yani. X-Borg safe takılır. Arkadan yılanlayacağım oraya. Bu da gelmiş 4 level. Dikkat et, dikkat et. Dikkat et, çekeceğim atı. Oğuz harikasın. Geliyorum. Vuracağım tepiyi. Güzel. <laughs> Ho ho. Yat aşağı. Good game, good game. Bu tırtılı hiç sevmiyorum. Hileci hurdacı bir çocuk. O yüzden onun kafasına kafasına vuracağım ya. Onun kafasına vuracağım ben. Geçen de küfür etmişti bana. Ayarım ona çok fazla. Aslında bir kaplumbağa olurdu da kaplumbağayı çok seri alamıyorum. Yardım lazım ona. Ultim de yok. Bence hiç girmeyelim.
Aşağıda da bir şeyler oluyor ama. Armor botumuz bitti. Güzel. Raptor'u önerdim. Kana Susamış'tan önce Raptor'u tamamlayacağım. Sonrasında Kana Susamış'ı yapıştırırım zaten. Aslında o eleman çok önde. Onu bir tur düşürsem var ya. Kalkan da kırılmış. Ulti açmadan kesersem kaplumbağayı oynarım. Dur bakayım. Kaçamaz, kaçamaz. Güzel. Ultim de var. Şimdi kaplumbağa olur işte. Oralarda haya vardı en son. Mide doğru gidiyordu. Ne yapıyor? Çence mi girmiş? Tamam, gölgesinde bekle Oğuz. Çektim atı. Kaçamaz bir yere. Harikasın. Çarp da attım. Güzel. Yerde kal. İyi oyundu. Hadi bakayım. Pençem yok ama girelim ya, alırız. Kagura'yı yaklaştırmazsak buraya her türlü alırız rahat rahat. Bana görüş lazım. Tamam, harikasın yavrum. Xborg'u düşürmüşler. O eleman hala önde duruyor. Dur bakayım. Blue buff'ı almam lazım benim. Atın gelme süresini çok etkiliyor. Dediğim gibi at olmadan da Leomord çok fazla işlevsel değil hani. Canları azal zaman kritik vuruyor. Tamam eyvallah da. Yani at olmadan bir anlamı olmuyor kahramanın. Ultim geldi. Yakalayabiliriz aslında Oğuz. Önünden geçiyor. Canı da az. Diğerlerini mi bekliyorsun? Harikasın. <laughs> Güzel. Dıgıdık dıgıdık. Oğuz da bilenmiş buna var ya. Ölümüne girdi. Good game, good game. Güzel. Birazcık farm atalım. Granger'ın farmı iyi. Onu da yakalasak güzel olabilir aslında. Onu bir tur düşürmek lazım. Gidelim buradan da redimizi alalım. Farmda öne geçtik. Ulti erken safhalarda biraz geç geliyor ama cooldown'ı 40'a ayarladığınızda arkadaşlar gerçekten bayağı seri dönüyor. Yani cooldown ağırlıklı itemler dizebilirsiniz. Leomord oynarsanız eğer aklınızda olsun o. O Tigreal çok fazla önde aslında. Saldır ona. W'mle iteceğim onu. Güzel. Bu kuleyi yarabiliriz. Vurdum bir tane. Kagura da gelmiş. Oo, çık çık. Çık çık, ultim de bitti. Hiç gerek yok, satarız. 4-5 olmuş zaten burası. Hiç hiç gerek yok. Atsız Leomord oynamıyor. Atımız da bitti. Zorla fight'a hiç gerek yok.
Kankam onu bana salsana. Benim daha çok işime yarar. Teşekkürler. Blue'yu da alalım hemen. Aslında bir kaplumbağa da deneyebiliriz. Pençem de var.
Ult is ready.
Ulti hazır diyorlar.
Enemy missing.
Benim ultim de hazır. Bunlar da kaplumbağa istiyor. Kagura ve Tigreal kombosu yemek istemiyorum. Çok hasar yerim. Onlar da toplu orada. Ultiyi öyle bir pozisyonda çekmem lazım ki. Yani erken kullanırsam boşa gidecek. En son atmam lazım. Çok agresif yapıyor bu çocuk ya. Ulti basacak. Saldır saldır. Can azal. Aa çok çok hasar yedik. Ultim var.
Our turret has been destroyed.
Kaplumbağaya girdim ben. Bunun ultisi yok.
An ally has been slain.
Üçler mi? Çektim atı. Ultisi duruyormuş. Keser miyim bunları? Çok hasar yedim.
Our turret is under attack.
Belliydi ya. Tigreal elini çok belli ediyordu da göz göre göre yedik komboyu. Neyse toplarız. Hiç sıkıntı değil. Good game, good game. Kanostamışımız bitti. Güzel. Az erken biteydi var ya, fight'ta çok işime yarardı da. Oyun savunma bakımından pikimiz iyi durumda da splitimiz biraz zayıf. Karşıda Haya ve Maşa faktörü var. Maşa özellikle karşısına eşit şartlarda giden bir kahramanı çok kolay kesebiliyor. O sıkıntı yaratabilir. Bitmeyen savaş alabilirim. Ya da karşıda mekanik kahramanlar var. Yetişmek için avcı darbesi de olabilir. Maşa'ya, Kagura'ya, Haya'ya yetişebilmek için avcı darbesi alacağım ben. Ver bakalım. Cooldown da var zaten. Bayağı işimize yarar. Şimdi bizim redimizi çalmışlar.
Enemy missing.
Bu önde aslında. Buna fokus atabiliriz. Tutturamadı gölge. Çektim atı. Bundayım. Bundayım. İttim bunu. Tamam ultisi gitti. Keseriz keseriz. Güzel. W'm var. Çıkacağım. Attım tekmeyi de. Harika.
Slain. Well played.
Şuradan da canı doldururuz. Güzel.
Well played.
Bir de üstü itersek şahane olabilir. Farmda bizi geçmişler. Kule yaramadık ya. Burayı düşürürsek güzel olur. Canı da az zaten kulenin. Bu minyonlar açar burayı da bak. Çenç tek kalmış. Düşmüş midde.
Your team destroyed a turret.
Bir minyon geliyor. Kule açmamız lazım. Bak red de. Onu düşürürsek var ya çok güzel olur. Saldırsana ona. Bıraktı. Anladı geldiğimi.
Turtle resurrecting soon.
Önde mi hala da onu yakalayamayız ki ya. Hiç gerek yok. Alice umarım ölmezsin. Misilleme bastın kesersin. Güzel. Lord da geldi. Dikkatli oynamakta fayda var. Bu ne yapıyor? Maşa kaşla göz arasında Lord'u kıtlayabilir. Ona baya dikkat etmek lazım. Savunuruz gerçi de. Tuttun mu? Geldim, çektim atı. Boşa gitti ultim ya. Tuttu sandım bizim çocuk. Geri çıkın. Farmlamaya devam abi. Farmlamaya devam. Boş kalmayalım.
Enemy missing.
Güzel. Ultimiz seri seri dönüyor şu an. Burayı iteceğim. Görüşlüyor da beni. Bu ne yapıyor? Ultim geliyor. Tamam. Oynarız Oğuz bunlara. Ultim geliyor. Ultim geliyor. Ultim geliyor. Harikasın. Güzel. Bunu da keserim. Gel buraya. Hop tertemiz. Gel abi Lord'a. Gel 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 gel. Sattılar. Devam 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 devam. Tıkı tık tıkı tık tıkı tık tıkı tık. Kagura ve Tigreal kombosu yemek istemiyorum ama bak geliyorlar. Canaz da ultim yok. Pençem var ama o komboyu yersem yatacağım aşağı. Canım da çok gitti. Çok canım gitti. Ultim geliyor, ultim geliyor, ultim geliyor. Saldır. Lord'dayım, Lord'dayım. Aldım, tamam. Bunu da keselim. Kes bunu, kes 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 kes. Güzel. İteceğim hemen onu. Öldü bu. Harika.
Well played. Thank you.
Good game, good game.
Okay. Your team destroyed a turret.
Şu buff'ları da toplayayım hemen. Bitmeyen savaş parçaları almışım. Tamamlayacağım o yüzden. Son item'de kanat yapabilirim. Full AD de gidebilirim. Umutsuzluk falan da olabilir. Ama umutsuzluğa gerek yok şu an ya.
Okay. Initiate.
Kanat alırım en son. Maç gidişatına göre bir item satar, umutsuzlukla çekerim. Hatta ayakkabıyı bile satarım belki de. Hiç belli olmaz. Durumlar iyi.
Battle spell in cooldown.
Mid kuleyi yıkabiliriz aslında. Dürtün abi. Saldır. Çektim atı. Güzel. Aç burayı.
Team well played.
Tigre'yle dikkat etmek lazım. Fiske ulti falan yapabilir bu eleman. Gölge gelirse iteceğim.
Ult is not ready.
Diğerine gitti. Vur buna, çok vurdum. Q atacağım, Q atacağım. Harikasın Xborg. Güzel tamamladı.
Okay.
Lord var üstte. Gel. Gel abi, gel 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 gel. Ultim de seri dönüyor. Şuradan da bir kanat hazırda dursun. Bitmeyen savaştan sonra direkt onu önereceğim. Ultim geldi. Gireceğim, gireceğim bunlara. Gel arkamdan. Gel arkamdan. Aç kuleyi. Kuleyi aç abi.
Well played. Your team destroyed.
Bitmeyen savaş da tamamlandı. Güzel. Farm çıktı. Minyonlara vuruyorum. Minyonlara vuruyorum. Alıyorum bunları. Aç burayı da. Aç abi.
Our turret has been destroyed.
Kitle kuleyi. Kitle kitle kitle. Bu nereden çıktı? Maşa alttan itiyor. Maşa alttan itiyor. Abo! Maşayı unuttuk. Kanat alacağım. Birebir trade'e girmem gerekebilir maşayla falan. Eleman itmeye başlamış. Farmı da iyi. Can çalmayalım diye item de almış. İnfaz da var bir de onda. Bayağı dikkat etmek lazım. Şu buff'ları kıtlayıp ittiği yerin karşısına gitmemiz lazım direkt. Müsaade etmememiz lazım. Onu böyle bir geri tıkmamız lazım. Geri tıkarsak daha çıkarttırmayız zaten. Bizim eleman tutuyor onu, güzel. Benim de üstü itmem lazım. Minyonları az base'e doğru sürsek daha çıkamazlar da. Fight'ımız iyi çünkü bizim. Dürtme hasarımız falan çok iyi. Alan hasarımız bayağı iyi. Saldırın abi, saldırın. İki taraflı it. Aynen. Xborg'da 6 itiyor, 10 numara. Burada mı? Olabilir misin burada? Yokmuş. Saldırmamız lazım bizim artık. Base'e soktuk onları. Minyonları da getirdik. Farm çıktı. Baya dürttüm bunu. Ultiyi çekeceğim. Tamam. Fiskesi gitti. Farmı da aldık. İyi oldu. Kalkan yok. Gel buraya, gel gel. Harika. Oraya da geliyorum. Güzel Kagura'yı çıkartmışlar. Gel bana hasar bölünsün, gel. Ultileri gitti. Ultim geliyor, ultim geliyor, ultim geliyor. Kanadım da tamamlandı. Gireceğim bunlara. Direkt gireceğim. Gel arkamdan. Ah be, cana bak. Güzel. Kilitledim ben kuleye aga. Bak çakala bak çakala. Minyonu almaya çalışıyor. Gel buraya, gel gel. Senin bir kulağını çekeyim ben, gel. Yat lan aşağı. Good game, good game. Farm da geliyor midden. Yapıştıracağım direkt kuleye.
Güzel. Tertemiz. Her ne kadar meta olmasa da Leomord atın üstüne çıktığı zaman işini yapar abi. Bu bir gerçek. Ama Maşa ile falan birebir atabilecek bir kahraman kesinlikle değil. Çünkü Maşa sürekli olan bir kahraman. Ve sustur falan da atıyor aynı zamanda. Güzel bir oyundu. 8-1-7 oynamışız. Takımında eline koluna sağlık arkadaşlar. Bu şekilde video hoşunuza gittiyse like ve yorum atıp kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.